Hepinize merhaba. Bu videoda detaylı kontrol elemanı sayfa parametrelerini görüntüleyeceğiz. Sayfaya sadece bir tip kontrol elemanı eklenebilir. Sayfanın açıklaması buraya yazılabilir ve bu açıklama sayfanın üst kısmında ve kısa yol sayfasında gösterilecektir. Sayfa simgesi seçilebilir, seçilen simge kısa yol sayfasında gösterilecektir. Sayfanın fonksiyonu listeden seçilebilir. Bunlar liste görünüm sayfasında olduğu gibi switch, dim, perde panjur, sahne, değer, tunable white ve ayrıca RGB, W kontrolü, genel termostat, slave termostat, klima kontrolü ve ses kontrolüdür. Liste görünümü sayfasında bulunmayan öğeleri görüntüleyeceğiz. RGB veya RGB, W kontrol tipi seçilebilir. RGB kontrolü ve RGB, W kontrolü için iki veri türü vardır. Bunlar her kanal için 1 byte'lık nesne kullanılabilirken RGB kontrolü için 3 byte'lık, RGB, W kontrolü için de 6 byte'lık nesne kullanılabilir. Genel termostatın kontrol modu, ısıtma, soğutma veya ısıtma ve soğutma olabilir. Isıtma ve soğutma kontrol değeri çıkışı parametresinde iki mod içinde bir obje veya her mod için iki obje seçilebilir. İki obje aracılığı ile parametresi seçilirse, ısıtma ve soğutma kontrol tipi ayrı ayrı ayarlanabilir. Ancak bir obje aracılığıyla seçilirse, ısıtma kontrol tipi ayarları soğutma kontrol tipi ayarlarına uygulanacaktır. Bu parametre, knx bus hattı enerjisinin geri gelmesinden sonra kontrol modunun davranışını tanımlar. Isıtma ve soğutma arasında geçiş için sadece obje aracılığıyla seçeneği seçilirse, termostatın modu sadece knx bus hattında değiştirilebilir. Lokal ve obje yoluyla seçeneği seçilirse, cihazın üzerinden modun değiştirilmesine izin verilebilir. Otomatik seçilirse, cihaz lojiğini set değerine ve ısıtma soğutma arası ölü bölgeye göre modu değiştirecektir. Sıcaklık değeri doğrudan dahili sensörden veya harici sıcaklık sensöründen alınabilir. Pencere kontağı objesi, pencere durumuna göre termostat kontrolünü bekleme konumuna almak için kullanılabilir. Pencere açıksa termostat çalışmayı durduracaktır. Termostat açma kapama fonksiyonu aktif edilebilir.
Minimum ve maksimum set değerleri tanımlanabilir. Set değeri için ilerleme adımı listeden seçilebilir. Set değeri sıcaklığı döngüsel veya döngüsel ve ayar noktasının değişimiyle gönderilebilir. Bu parametre, knx bus hattı enerjisinin geri gelmesinden sonra çalışma modunun davranışını tanımlar. Her çalışma modu için bir bitlik çalışma modu objeleri etkinleştirilebilir. Isıtma ve soğutma modlarının varsayılan set sıcaklık değeri ayrı ayrı ayarlanabilir. Kontrol tipi, kontrol edilen üniteye bağlı olarak seçilebilir. Kontrol tipi parametreleri hakkında daha fazla bilgi için lütfen Eclipse Oda Kontrol Kılavuzu'na bakın. Hem ısıtma hem de soğutma için ek kademe etkinleştirilebilir. Evet seçilirse, knx bus hattından ilgili obje ile ek kademe devre dışı bırakılabilir veya etkinleştirilebilir. Set değeri parametrelerinden olan sapma parametresi, ek aşamayı etkinleştirmek için set edilen sıcaklık ile mevcut oda sıcaklığı arasındaki farkı tanımlar. Fan kontrolü etkinleştirilebilir. Fan ekranında yalnızca ısıtma, yalnızca soğutma veya her ikisi de seçilebilir. Eğer kontrol ünitesinin fan kapatma özelliği varsa bu etkinleştirilebilir. Kontrol ünitesinde fan oto modu varsa aktif hale getirilebilir ve ihtiyaç duyulması halinde 1 bit fan oto manuel objesi aktif hale getirilebilir. Fan otomatik modu için 1 byte'lık fan hızı kontrol objesi kullanılabilir. Fan kademesi sayısı listeden seçilebilir. Fan aşaması obje tipi olarak her fan hızı için 1 bit kullanılabilir ya da enumerated veya scaling için 1 byte kullanılabilir. Slave termostat fonksiyonu, iklimlendirme aktüatörünü aktif olarak kontrol etmez. Bunun yerine iklimlendirme aktüatörünü aktif olarak kontrol eden başka bir termostatı görüntülemek ve bu termostata komut göndermek için kullanılır. Temel olarak slave termostat fonksiyonu ana termostatın kopyasıdır. Slave termostat sınırlı bir kontrole sahip olabilir. Bunun için kontrol etmek istediğiniz parametreleri etkinleştirmeniz yeterlidir. Bu fonksiyon, bir klimayı knx Klima Gateway aracılığıyla kontrol etmek için özel iletişim objeleri içerir. Parametreler Klima Gateway ile aynı şekilde ayarlanmalıdır.
Ses kontrolü sayfası, herhangi bir knx ses kontrol cihazının knx objeleri aracılığıyla yönetilmesine olanak tanır. İlgili objeleri burada görebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.